Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size tek bir insanın SVS'de puan basmaması ve SVS'ye katılmaması sonucunda bir eyaletin, koca bir eyaletin 3 milyar puan yapan bir eyaletin hazırlığı nasıl kaybettiğine şahit olmanızı sağlayacağım. Puan basmayan kişi de tam olarak bu videoyu çeken kişi oluyor aslında ve karşınızda duruyor. İlk gün aslında puan basmayı düşünüyordum ama puan yapan arkadaşların dünya sohbetine enayi avı, işte sazan avı, işte bizi geçemezsiniz anlamında çocukça eksi 15 yaş yorumlarda bulunmaları sonucunda bu eyalete hiçbir şeyin değmeyeceğini ve 200 milyon puan yapıp herkesin önünde şov yapsam bile kimse için bu bir sadakate ya da bir vefaya dönüşmeyeceğini bildiğimden dolayı bu eyalete çöp bile atmamın herhangi bir kimse için değmeyeceğini düşündüm ve 1 milyon puan bile harcamadım. Sadece kademe ödüllerini bile tam ucu ucuna aldım ki anlamı olsun. Fazladan hiçbir şey harcamayayım diye. Toplamda şu şekilde puanlar yapıldı. Tüm eyaletler için. Şu şekilde puan listesi var. Dibine kadar keşif bile yapıp keşiften gelen kahraman parçalarını bile bastılar. Sırf eyalet kazansın diye. Şu an eyalet yaklaşık olarak 30 milyon puan farkıyla kaybediyor ve ben sadece bir hesabımdaki birikimi size göstermek istiyorum. Ateş kristali sadece 11 milyon puan yapıyor. Hızlandırıcılar sadece 3 milyon puan yapıyor. Asker eğitimi 7 milyon puan yapıyor. Yaptı size 14 artı 7 21 milyon sadece hızlandırıcı ve ateş kristali. Tılsımlar yaklaşık 20 tur tılsım basılabilir. Ve dönüştürmelerle beraber daha yüksek seviye tılsımlarda basıldığı zaman bir tane de seviye 11 elde ettiğim zaman yaklaşık 15 milyon daha puan gelir. O da 35 milyon yapıyor. Donanım geliştirmeler. Burada yaklaşık 20 turluk donanım var mitiklerde ve efsanevi donanım da basılabiliyor. Buradan yaklaşık 20 tur çarpı 300 bin dersek 6 milyon daha buradan donanım puanı geliyor. Bu da yapar bize 36 milyon puan. Geldik esans taşına. 1000 tane esans taşı var. 3,5 milyon puan yapar. 3,5 milyon puan da 36 mı ya demiştik? 40'a yaklaşıyor. Kahraman parçalarını daha saymadım. 80 mitril 2,4 milyon puan yapar. 40 mı demiştik? 43 milyon puan. Sonra kahraman parçalarına geldik.
Kahraman parçaları bastık. 700 tane, 800 tane, hadi birleştirelim. 1000 tane mitik parça diyelim. 1000 tane mitik parça 3 milyon daha ekstra puan anlamına geliyor. 40'ın üzerine mi çıkmıştık artık rakamı unuttum. Neredeyse 45 milyon tek bir hesap ve buradaki diğer iki çiftliğimi saymadım. Onlarda da 1000 küsür ateş kristali ve birçok daha Gen 7 için hazırlık yaptığım mitik parça var. 45 milyon bu hesap 20 milyona yakında çiftlikler yapar. İki çiftlik ayrı ayrı. Hadi 15 diyelim tanesine. 15 15 30 milyon. Yaklaşık 75 milyon puanı ben bu SVS'de tek bir kişi yüzünden kaybettiler. Ve hiçbir anlamı da olmayacağı için bu eyalete tek bir eşya bile fazladan harcamadım arkadaşlar. Ve şu an eyalet gözümün önünde 32 milyon puan farkıyla kaybediyor. Kendi kaderini yaşamak diye bir deyim vardır, biliyor musunuz bilmiyorum. Kendi kaderinin seçimini insanlar kendileri yaşarlar. Ve nelerden ders çıkardıklarına kendi akılları doğrultusunda sahip olurlar ve hayatına bu şekilde devam ederler. Bu yüzden karma diye bir şeye inanırım. Karma diye bir olgu vardır dünyada ve insanlar yaptıklarını yaşamadan da hiçbir zaman hayatlarına devam etmezler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Tek bir kişi nasıl 1000 kişinin yarıştığı bu SVS hazırlığın kaderini nasıl belirler? Ve benim dışımda herkesin bastığını da zaten görüyorsunuz. Bunu sizlerin gözünün önüne sermiş oldum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada Drama Queen'in 3. bölümü ve yeni seriler gelecek. Ve çok daha fazla kişinin ve çok daha fazla dramanın karanlık yönlerini ortaya çıkarmış olacağım ve keyifli bir seri sizi bekliyor arkadaşlar. Takipte kalın. Video serisinde birçok kişinin insan içine bile çıkamayacağı bir olay ve sır açıklamaları yapabilme potansiyeline sahibim. Ve birçok kişiyi düşürme şansına da sahibim ama dediğim gibi erdemlik ve ahlak olgusu bizde kalsın arkadaşlar. Bu yüzden bir oyun için bize yapmış olmalarına rağmen o insanları çamura itmiş olmak istemiyorum. Ama ne yapacağımı da tabii ki yeni video serilerinde göreceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.